Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün birazcık üzücü bir haberle geldim. Birazcık da mutlu bir haberle geldim. Çünkü ben yanlışlıkla başka bir oyun sileceğim yerine PKXD'yi sildim. 19.000 liram vardı. Şu anda gördüğünüz paramdan daha fazlaydı ve yanlışlıkla sildim. Ama şu konudan düşünülünce benim 8 elmasım vardı. 100 elmas oldu. Oradan birazcık şanslı. Biliyorsunuz ki bugün video atmıştım ve bu yüzden yanlış o eski hesabıma asla ama asla lütfen girmeyin çünkü çevrim dışı. Şu hesap benim hesabım artık. Elif, ay yanlışlıkla şuraya girdim. Elif YT 6900, ay Elif YT 6900, yani 6900.
Ona bakılırsa elması da paraya çevirebiliyoruz. Yani sıfır paramız olsa bile elması paraya çevirebiliyoruz. Evet. Elmas daha da iyi bence.
Oo. İşte buna çok sevindim. Yuhu. Evet arkadaşlar, yeni hesabımı gördünüz. Bu hesaba lütfen ama lütfen arkadaşlarınıza da söyleyin. Bana destek olun. Birlikte oyun oynayalım. İsteklerinizi hepsini kabul edeceğim. Boş olduğum zamanlar, PKX'de girdiğim zamanlar hepinizi çok çok seviyorum. Bayramımız mübarek olsun.
Bugünkü videomuz ne? Ne çekeceğim?
Bayramımız mübarek olsun. Görüşürüz.
Hayır.